Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç, yanımda Emre kardeşim var. İki kişi girdik arkadaşlar. Güzel bir Mobile Legends oynayacağız. Ben Eudora aldım. Emre sen ne aldın?
Abi ben Mia aldım.
Mia aldı. Evet, iki taraflı takılacağız. Emre sen aşağı gideceğine aşağı.
Abi iki kişi var. Bunları alalım giderim.
Vallahi nasıl alacağız?
De onlar bizi alacak.
<laughs> Evet.
<chuckles>
Sen git git, ben burada kasılayım, seviyemi arttırayım ya.
Tamam. Ölmeden gideyim.
Okey. Şöyle. Yusuf sıkıntılı oynuyor ha.
Evet.
Ay Yusuf beni alacak kardeş. Kaçtım. Şuradan hemen stanımızı açalım abi. Oy abicim daha geldik. İkinci seviye olduk. Base attırdı adam bize ya.
<chuckles> Ben dedim aslında destek atmaz da sen tek alırım.
<laughs> Ama sen gelince de bu sefer seviye alamıyorum. Levelde geride kalıyorsun.
O da doğru.
Aha ormanda çatışma var. Şuraya inşallah yetişirim. Geldim. Ay çocuğun kilini çalacaktım ya. Neyse.
<chuckles>
Sağlık olsun. Şöyle.
Ben az kasılayım gelirim birazdan.
Tamam. Ben de sana gelirim. Karşılıklı gankleşiriz. Birbirimizi kastırırız Emre.
Olur.
Burası yok. Geri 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 geri. Size geliyor olabilir.
Biz valla aa evet iki kişi geldiler.
Ben de geliyorum.
Ama biz iki kişiyiz zaten.
Geliyorum geliyorum. Oynarız orayı. Oynarız oynarız oynarız.
Oynadık oynadık. Aldık.
Geldim.
Onu sersemleteceğim.
Woohoo.
Kaçtı.
Çok güzel. Süper oldu bu.
Abi istiyorsan ortaya geri git.
Tamam ben gidiyorum gidiyorum.
Biz burayı darlıyoruz.
Okey. Aha. Bay bay. Abi şu kahraman çok sıkıntı ya.
Gelin mi yardıma?
Yok yok gittim. Sıkıntı yok.
Bu sana doğru bir geliyor ama.
Aha geldi. Yine geldi.
Abi geliyorum yavaş yavaş.
Bizim ormancı anam ya, stunlayamadım ya.
Tam bizimki geldi.
Vur abi vur abi ultimiz. Attım ultiyi. Neyse. Mid geldi. Savaş başlar. Huhu. Şöyle dürtelim. Aha. Bizim çocuğa çöküyorlar. Kaç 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 kaç.
Orada bayağı kişi var. 3 kişi var orada ya.
Evet evet.
Ben desteğe geliyorum.
Kaç. Lan öleceksin ya gülüm ya.
Tam kaçıyor da öldü.
Tamam öldü. Neyse ben şaka maka iyi kasım. Aha.
Abi bunlar geri geliyor ortaya.
Ay geliyorlarmış.
Ya
Kaçtım tamam.
kule altı kal, kule altı kal.
Aynen. Lan kaç.
Çok vuruyorlar ya.
Oğlum acayip vurdular lan.
Harbiden.
Ama güzel. Şunlar kasılmadan hemen ben bir base atıp geleyim.
Tam ben savunuyorum.
Tamam okey. Tamam.
Bunların seviyesi ha tam aynıymış bizde.
Sen kaç seviyesin şu an?
Ben 4'üm 5 olacağım.
Okey. Geldim ben bir de. Çekilebilirsin. Aha sana çöktüler.
Abi pusu attılar ben görünmez oldum kaçıyorum.
Kaç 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 kaç. Geldim.
Tam geri geldim.
Oynayalım dersen oynayabiliriz ama. Aha çocuk da geldi.
Tam bizimki de geldi.
Aha.
Güzel.
Okey, güzel. Oğlum şu yuvarlak attığı çember acayip hasar veriyor ya.
Evet, sersemletiyor bir de.
Ha. Aha.
Ben sersemlettim.
Gel buraya. Yapıştır.
Vur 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 vur. Aldık.
Bye bye. Sende kaldı. Güzel. Çok güzel.
Tamam.
Aha, soloya gidelim mi?
Olur.
Adam nereye gitti lan? Aha.
Şu ortadan mı biz darlasak ya?
Çimlerin içinde. Ben bir yukarı doğru gidiyorum.
Tamam.
Beni gördü şu an ama yine de gidiyorum. Gel koçum gel. Gel oynayalım abisi. Vur şuna vur. Yapıştır yapıştır yapıştır. Yapıştır yapıştır yapıştır. Aldık. Can yeniledim. Oy, çok güzel. Solodaki genci de kastırdım.
Abi base'e dön istiyorsan.
Orayı da kastırdım. Şimdi base atıyorum.
Ben ortadan ilerliyorum. Orta yalnız iki kişi geliyor sanırım.
Okey.
Ben bir tık geri kaçtım.
Oğlum aşağı taraf otoban olmuş. Aşağıya hiç gitmiyorsun. Aşağıdaki eleman ölmüş yine.
Abi valla ortada da bana geliyorlar.
Aha.
Abi iki kişi bana geliyor.
Geliyorum geliyorum dön.
Bu tank çok kasılamamış.
Yapıştır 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 yapıştır. Aha çocuk da geldi. Alın. Çok güzel.
Tamam.
Onu da onu da onu da. Ah kaçtı.
Ya şu topadan adam bir ölmedi harbi.
Vallahi.
Vuracağım şu adamı. Sersemlettim ama kule
Ama benim canım çok az. Şimdi bir skill vurayım diye yaklaşırsam bye bye happiness olabilirim. Ben kaçtım.
tamamdır. Benim de az ama
Aha aşağıda savaşıyorlar aşağıda. Oğlum.
bizimkiler iyi oynuyor ya bu sefer.
Evet evet. İlk defa adam akıllı herifler geldi valla. Bizim ikimizin konuşarak oynaması da çok etki ediyor Emre.
Evet.
İletişim kopukluğu olunca oynayamıyoruz.
Abi bu tankçı şerefsiz geri geldi. Ben can dolduruyorum. Sen darla.
Ne yapıyor la bu sürekli dolaşıp duruyor? Ormancı mı o ya?
Ben de anlamadım.
Aha bendeler.
Ben can dolduruyorum.
Lan sersemledim lan.
Abi kule altı savunmaya çalış. Geliyorum.
Tamam. Ulti multi attım ne varsa attım da canımı indirdiler yine ya.
Çok savundum.
Lan lan lan.
Geri gel, geri gel, geri gel.
Kaçtım.
Tamam sersemlettim onları.
Aha ölüyor aldın.
Almaya çalışacağım da. Abi bu ne vuruyor böyle?
Lan sıçra atıp beni aldı ya. Neyse. En azından evet.
Tamam ben aldım birini. Gıdım canla kaçtım.
Öldü en azından ya. Okey.
Şu bir tık da orman keseyim. Ormana öleceğim.
11'e 7.
Canım çok az.
<laughs> 11'e 7 güzel.
Ben birazdan açılacağım, az kaldı.
Şimdi
10 seviye geçeyim. Yargıda atacağım.
ne durumdasın? Ben aşağı yardıma gitsem mi dedim de yok hadi mid'e gidiyorum ya. Mid'den bir kule alıp ondan sonra sağa sola sürekli gank atabiliriz ya.
Evet. Kule altındı. Bir canını indirdim. Son canı kaldı. Tamam darlayalım.
Alalım burayı alalım alalım.
Aldık aldık aldık.
Aha geldi.
Top atan herif geldi. Hayır.
Ay kaç kaç çok güzel.
Abi ben bir can doldurayım.
Süper. Tamam. Anam anam anam. Lan. Neyse.
Lan arkanıza dönün. Please help me. Please. Öldüm.
Bizimki geldi de geç kaldı ya.
Evet ya, kaçamadım ya. Dönüp bir skill atayım dedim. Keşke hiç uğraşmasaydım ya.
Adam 10 seviye olacak. Ben daha 8 seviyeyim ya. Şu kılıçlı herif çok iyi.
Ben kaç seviyeyim ya? Benim de bakmam lazım. Şurası ne durumda?
Ya ne vurdunuz arkadaş?
20K para kasmışız. Ultiyi açtım. Geliyorum agacım.
Base'e gidiyorum, cam basıyorum. Gittiğim gibi gene canım bire iniyor.
Evet, o middeki eleman çok uzaktan fena dürtüyor ya. Aha geldim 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 geldim.
Gel abi ortadan darlayalım. Ben şu an hızlandım bir tık. Karaktere iyi sıkıyor.
Tamam.
Tamam aldık bu kuleyi. Aldık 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 aldık.
Aha çöküyorlar. Gel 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 gel. Mevzu var.
Geliyorum.
Öldü bebe ya ama. Anam ben de öldüm. Kaç tane istiyorsun?
Alırız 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 alırız. Abi yardım et.
Vuruyorum vuruyorum, uzaktan vuruyorum. Skillim dönmedi.
Aldık aldık aldık. Canları yok canları yok. Abicim kaçtı ya.
Oğlum yanındayım yanındayım.
Yok öbür adam kaçtı. Ben ona sinir oldum.
Lan sıkıştım lan. Öbürü kaçtı da şeyim, düz vuruşum çok vurmadığı için, büyücü olduğum için uzaktan uzaktan vuruyorum ama şey yapamadım ya.
Evet.
Hani skill'lerim yetmedi.
Şu kılıçlı herif kaçtı. Adamların hepsi neredeyse 10 seviye. Biz 9, 8.
Evet, biraz level kasmamız lazım. Aha. Fena kaçtı ha. Aha ölüyor ölüyor.
Aslında sağ tarafta bayağı kule almış bizimkiler. Sağdan bastırıp bitirebiliriz.
Yusuf. Evet, sağ taraf fena. Sen sağ tarafı ittir. Ben de midi ittireyim.
Tamam.
Biraz farm yapmam lazım.
Tamam.
Çok geride kaldım farmda ya.
Ben de arada bir orman kesiyorum.
Şurayı aldım. Okey. Mid'e doğru gidiyorum. Aha geldim. Dön gir. Dön gir koçum. Yapıştır şuna. Yapıştır. Uzaktan. Ultimi de attım.
Ortada herkes yalnız. <chuckles> Herkes ortada.
Evet. Ölmeyeyim dedim. Kaçtım. Diğer elemanlar geliyor. Kill alacağım diye şey yapmadım ya. Kovalamadım. Kovalasaydım çünkü muhtemelen ölürdüm.
Şimdi
Aha. Burada biri var.
bana doğru geldiler.
Evet, sana bir iki kişi geliyor. Kaç.
Şu kılıç. Oo tank da geldi ben öldüm.
Tamam, biz midi ittiriyoruz. Mid'de çocuk kill'i alıyor. Aldı.
Abi 3 kişi, 4 kişi, 5 kişi aşağıdalar bence.
Evet. Abi herkes işte aşağı çökmüşken şuradan bir kule, aynen öyle bir kule alsak.
Ortadan bastırın.
Bak.
Size doğru geliyorlar. Size doğru gel.
Evet evet.
Aşağı gelin abi aşağı gel aşağı gel.
Şu eleman gelse bizim yanımıza şurada kıstıracağız.
Ben de geliyorum. 4 kişi alırız.
Gel. Gelin şurada bir TF.
Gelin lan.
Gel bir TF. Yakaladım.
Ha, geldiler.
Yapıştır abi. Bu kadar.
Aldık onu. Güzel.
Heh.
Şu bir aşağıdan
Gel gel, kule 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 kule. Al abi. Üst taraftan da alıyoruz.
Hadi biz
Çok güzel. Aşağı itsin onlar.
alalım şu.
Çok güzel.
Geldi bir top atan şerefsiz.
Abicim şimdi var ya. Başlayacağım şuna.
Aşağıdan geliyorlar yavaş yavaş.
Aha arkamızdan çökecekler.
Abi
Gel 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 gel. Toplan. Aşağı şunlara çökelim gelin. Gel Emre.
Siz oraya gidin, destek atın, ben orta kuleyi yıkacağım.
Şu bebe gelirse alırız ama gelmezse sıkıntı. Aha. Aldık.
Orta kuleyi yıkıyorum.
Çok güzel. Oğlum. 5 oldum la kardeş.
<chuckles> Orta kuleyi yıktım, hiç kuleleri kalmadı ortada.
Aldım. Devam devam et devam et. Sana ha, soldaki geliyor.
Bana geliyorlar.
Mid'den geri gel. Geri gel bana doğru. Keselim onu da.
Kestim o top atan herifi.
Oo süper. Çok güzel. Easy game oldu.
Ortadan basıp bitirebiliriz. 3 kişi öldü. Aşağıdan gelecekler ama bize doğru.
Hiç vurulmuyor ya. Çok az vuruluyor.
Şu minyonlar gelse artık.
Farm gelmesi lazım.
Tamam, bitirdik ya.
Aha. Şeyi alıyorlar. Gel gel bitirelim.
Bitir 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 bitir.
Lord'u alıyorlar. Vur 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 vur.
Doğdular, canı bir.
Easy game.
Heh. Harbi güzeldi.
Evet agalar, umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım keyif almışsınızdır. İzlemiş olduğunuz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.